Arkadaşlar merhaba, Nostalji Oyunlar serimize devam ediyoruz. Futbol Manager 2008 oynuyoruz. Şu an Galatasaray'ı yönetiyoruz. Galatasaray'ı başarıya ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi önemli maçlarımız var. Bursaspor maçı var biliyorsunuz. Bursaspor ikinci sırada. Ekranda da görebilirsiniz. Sonra Gençler Birliği Oftaş maçımızı oynayacağız. Sonra bir Türkiye Kupası maçı var. O maçı yapacağız. Ve sonra Trabzonspor'a ağırlayacağız kendi sahamızda. Mali durumumuz kötü durumdaydı. Transferlerimden memnunum. Açıkçası lige iyi başladık ama Avrupa'da kötü gittik. Avrupa'da elendik. Bunun yanı sıra başka bir olumsuz yön henüz yok. Genelde ligde galibiyetlerle, galibiyet serisiyle devam ediyoruz. Sadece bir beraberliğimiz oldu Fenerbahçe'ye karşı. Kendi sahamızda olması kötü oldu. Onun haricinde eğer deplasmanda olmuş olsaydık tabii Fenerbahçe galibiyeti, yani mağlubiyet, pardon, beraberliği iyi olacaktı o zaman. Şimdi Bülent Korkmaz bir yorum yapmış. Durdurulamaz mı filan. Yeneceğiz meneceğiz diyelim, bir şeyler diyelim ya. Polemiklere aslında girmemek lazım da. Kadromu değiştirmek istemiyorum. Zaten Hakan Şükür ve Okan'ı gözden çıkardım. İsmail Buzit, o da gözden çıkarılmış oyunculardan biri. Uğur'u aslında denemek istiyorum ama Uğur da neyse bakalım. Bir Türkiye Kupası maçlarım gelsin de ve mevcut kadro biraz şöyle olacak. Yedek ağırlıklı çıkacağım. Onları da kondisyon olarak yetiştirmiş olacağım. Ayhan Akman sakatlandı. Medo'yu alacağız oyuna. Henüz 8. dakika. Evet arkadaşlar, önerilerinizi bu arada bekliyorum. Videonun altına yorum olarak yapabilirsiniz. Linderoth da sakatlandı. Orta sahamız kalmadı ya. Arda'yı alacağız mecbur. İki sakatlık oldu bu arada. Evet, önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videonun altına yorum olarak önerilerinizi, oyuncu tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Her videomda belirtmiyorum ama hani bu her zaman aklınızda bulunsun. Ve attık, evet. Ya iki sakatla başladık. Çok kötü oldu. Neyse ki çok şükür golü bulduk. Biraz bizi toparlayacaktır bu gol. Moralleri. Skoru da koruyabilirsek iyi olacak. Şu an için çok büyük bir pozisyonları yok onların. Genelde biz atak yapıyoruz.
2-0. Çok iyi paslaştık ve çok güzel bir gol attı Ümit Karan. Ümit Karan'ın performansını çok beğeniyorum şu ana kadar. Sanırım 9. golünü attı. 9 mu 10 mu oldu tam sayamadım. Bir bakmak istiyorum hemen. Evet, 9. golünü atmış. 10. maçı. Bu maçı çünkü saymıyor. Performansınız düşmesin diyorum. Oyuncu değişikliği yapmayacağım son dakikaya kadar, bir sakatlık ya da kırmızı kart tarzı bir şey olursa eğer en azından son değişikliğimi o tarz bir şeye kullanmak istiyorum. Onun haricinde şu an için oyundan da memnunum gayet. Bu arada takımda şöyle performansını beğenmediğiniz oyuncular var mı yok mu? Bunları da yoruma yazarsanız en azından. Çünkü ben yorumları tek tek takip ediyorum. Hepsine kendim bakıyorum. O yüzden hani tavsiyelerinizi ben istiyorum bu konuda. 81. dakika. Bir değişiklik daha yapalım. Artalo'yu dinlendirelim. Çektim Edo. Evet, 2-0 kazandık. Gayet güzel bir sonuç bizim için. Güzel bir galibiyet oldu. Puan farkını da açmış olduk biraz, yani bir nebze olsun. Hemen ona da bakacağım. Beşiktaş puan kaybetti. Çok güzel. Fenerbahçe kazanmış. Puan farkı 5 şu an için. Eğer Gençler Birliği kazanırsa 24 puan yapacak. 4'e düşecek. Halen bir maçlık bir puan farkımız var. Yani ne demek istiyorum? Örneğin 3 puan olduğu zaman hani bir maç kaybetme toleransınız oluyor. 6 puan olduğunda 2 maça çıkıyor. Şu an halen bir maç kaybetme toleransımız var. O yüzden biraz daha puan farkını açmamız lazım. Bu arada Linderoth 2 hafta sakatlanmış. Yani puan farkı ne kadar çok açılırsa ileriki dönemlerde rahatlamamız o kadar kolay olacak. O yüzden önümüzdeki maçları kaybedip rakiplerimizin de kazanıp özür dilerim, rakiplerimizin de puan kaybetmesi gerekiyor. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şu an 10 günlük bir ara var. Biraz gün geçireceğiz. Yine milli maç arasına denk geldik. Ben milli maçları hızlı hızlı geçmem gerekiyor aslında. Ama tek bir maçı da bir videoya atmayayım dedim.
Euro 2008 elemeleri. Bunlar Türkiye 2-1 kazanmış, Moldova'yı yenmiş. Yani bu arada FM oynayan arkadaşlar var mı? Çok merak ettim. Hani FM 2008 daha doğrusu oynayan arkadaşlar var mı yok mu? Çok merak ettim. Aykut ilk 11'de oynamak istiyor. Neyse, zamanla oynatacağız diyelim. Burada patron benim dedim. Aykut transfer olmak istiyor. Bana uyar. Hemen fiyatını ayarlayalım Aykut'un. 475K değerinde 500K veren buyursun alsın Aykut'u. Evet, bakalım Türkiye ne yapacak elemelerde. Ya Brezilya maçının sonucunu gördüm de şu an. Türkiye 0-0 kaldı bu arada Yunanistan'la. Brezilya'nın o dönemki kadrosu da çok iyi bir kadroydu. Çok iyi oyuncular var. Ronaldinho var. Ronaldo var. Kalede Dida var sanırım. Milan'la. O dönem efsane kadrosu var. Bir arada milli takım yaparız eğer vaktimiz olursa. Evet, şimdi Gençler Birliği Oftaş maçı var. Gençler Birliği Oftaş maçına çıkacağız. Medo milli maçta, Kalhan milli maçta. Mecbur Okan'ı alacağız oraya. Ayhan'ı çekeceğiz. Ayhan'ı çekelim. Okan'ı alalım. Ya da Arda'nın performansını ben beğendim. Arda'yı oynatayım. Okan yedek olarak kalsın. Uğur Uçar'ı alalım yedeğe. Hakan Şükür'ü alalım. Zaten diğer oyuncularımız milli maçlarda, milli takımlarda. Evet, umarım kazanırız. Moraller çok düşmüş. Neden düştü anlayamadım. Aslında iyi de top oynuyoruz. Güzel sonuçlar alıyoruz ama nedense moralleri bir türlü toparlayamadım. Evet, kontratak yer miyiz dedim. Dediğim anda müdahale ettik. Arda ne yapıyorsun ya? Arda'yı da geride oynatmak zorunda kaldım. Oyuncu eksikliğinden ötürü. Umarım sırıtmaz. Orta saha biraz Linderoth'suz nasıl diyeyim, dirençsiz kalabilir diye düşünüyorum ama Çok iyi çıktı aradan ama golü atamadı ya. Şu an 0-0 gidiyor maç. Puan kaybını burada yaşamak istemiyorum. Şöyle bir puan tablosunu açmak istedim. Vurun ya. Vurun. Ben vuracağım şimdi. İlk yarı 0-0 bitti. O yüzden biraz agresif konuşacağım. Sahaya çıkın ve alın diyeceğim. Bu biraz kart görmemizi sağlayabilir. Ama böyle bir Fatih Terim gazına da ihtiyacımız var açıkçası. Artık gol gelmesi lazım. Karambol yaşandı. Kart. Evet, kırmızı kart. Son 15 dakika bir değişiklik yapacağım. Şu an Arda Turan kötü oynuyor. Okan'ı alacağım oraya. Kartı da var zaten. Onun haricinde oyuncu değişikliği olarak çok büyük bir alternatifim yok ama yani başka değişiklik yapamayacağız gibi. Alternatifimiz yok çünkü gerçekten. Vurun ya. Allah. Çanakkale'yi savunur gibi savunuyorlar şu an. Biraz daha orta saha özellikli bir oyuncu aldık. Artık bakalım Okan. Ya kart ver ya. Kırmızı kart. 9 kişi kaldılar. Gol atamazsanız var ya. Haşlarım hepinizi soyunma odasında. Ve gol geldi. Şimdi iki değişiklik daha yapabiliriz. Gol geldiğine göre. Bir de Ümit Karan'ı değiştireceğim. Hakan Şükür'ü alacağım oyuna.
Bu sefer bize mi çıkacak kırmızı? Çok iyi be. Sabri ta nereden kaleye vurdun ya? Orta açayım diye kaleye vuruyor adam. Bu arada Kasım ayında, şu an Ekim ayındayız. Şöyle göstereyim size, tarihi buradan görebiliyorsunuz. Kasım ayında bonservisi seneye elinde olacak oyuncuları kapmaya çalışacağız. Onların da size bir kısa yolunu göstereceğim. Hani oyuncu nasıl bulunur, nasıl edilir? Ben eskiden lig lig geziyordum. Bütün ligleri geziyordum. Altyapılarını geziyordum. Neredeyse bir 8 saatimi falan alıyordu sanırım bütün ligleri gezmem. Sonra onun kısa yolunu buldum. Filtreleme yöntemiyle o Kasım ayında başlayınca, daha doğrusu Kasım ayında yapınca kısa listeyi ekleyip o şekilde takip edebiliyorsunuz. Evet. Onu da size göstereceğim. Neredeyse yenemiyorduk. Bizden memnunlarmış sanırım. O tarz bir şey. Bizimle mutlularmış, eğleniyorlarmış. Türkçe'ye çevirince biraz tabii kötü duruyor ama böyle bir cümle. Evet, Trabzonspor maçını bir sonraki videoya bırakacağım. Şu ligleri geçmek istiyorum, maçları. Gençler Birliği 2-0 kazanmış. Beşiktaş 3-0 kazanmış. Fenerbahçe'nin kaybetmesi önemli. Fenerbahçe de 4-1 kazanmış. Bütün takımlar kazandılar. Şu an 5 puan fark var. Bunu 6, 7, 10, 15 <laughs> çıkarmamız gerekiyor. Evet, şu an lig bu şekilde gidiyor. Ya da Trabzonspor maçını da yapalım. Trabzonspor maçını da yapalım burada. Ondan sonra Türkiye Kupası maçını bir sonraki videoda yapacağız. Onu tatile de çıkabiliriz belki. Çünkü zaten önemli bir maç değil. Bir sonraki turlarda maçlarımızı oynarız. Fikstürden zamandan kazanmak için yapıyorum bunu.
Evet, Türkiye Kupası maçları başladı. Biz tabii bu hafta oynamıyoruz. Bir sonraki hafta oynayacağız. Açıkçası büyük takımların Türkiye Kupası'na gitmesini yani pek uygun bulmuyorum. Çünkü sonuçta mesela örneğin birkaç oyuncuyla sözleşme imzaladık ve hani maç başına para verdik adamlara. Maç başına 1K para verdik. Şimdi oradan alacağımız galibiyet ve hani hasılattan bahsediyorum. Aldığımız parayla o 11 oyuncunun oynayacağı maç başına para primini karşılamıyor açıkçası. O yüzden hani şimdi ligde 90.000 avro alıyoruz örneğin. Ama Türkiye Kupası'nda bu 10.000, 12.000 sanırım. Tam bilmiyorum hani ne kadar alacağımızı. Yani oyuncu maaşı ve oyuncu primleri açıkçası daha fazla yoğun olduğu için. O yüzden pek hani mantıklı bulmuyorum. Bu arada Aykut'u izleyen var. Bursaspor. İyi, süper. Tobias Schindler gelmiş. Onu alalım kadroya. Okan'ı da Kasımpaşa izliyor. Artık biri alsın şunu. Hakan Şükür'ü çıkaracağım. Onun yerine Muhammed Kallun'u alacağım oyuna. Okan'ı çıkarıp Medo'yu alacağım. Kaç yabancı oldu? 8 yabancı oldu. Kabul edecek mi? Ediyor valla. Nasıl ediyor anlamadım ama oyunun hilesini mi bulduk acaba? Normalde kabul etmemesi gerekiyor diye biliyorum. Böyle çıkacağız. Ayhan Akman yok, sadece cezalı. Arda ile devam edeceğiz. Kendi sahamızda oynuyoruz. Bu maç çok önemli olmadığı için birebir analiz yapmadım. Beşiktaş maçında birebir analiz yaparım. Fenerbahçe'deki Fener maçı, yani Fenerbahçe'de oynadığımız maçta yaptığım gibi. Burada Yattara'ya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten sağdan alıp gidebilen bir oyuncu. O yüzden Yattara'ya dikkat edeceğiz burada. Islıklayın aslanlarım benim. Ah, offside'miş. Hızlı başladık. Şu an Trabzonspor'un hata yok. İşte bu be. İşte bu be. Şımarmayın. Geri dönün hemen.
Sabri kaçırma adamı. Sabri kaçırma adamı. Şu Ufkan Bayraktar'ı alacağım. Çok iyi bir oyuncu. Takıma kazandıracağım onu. Şu an Ümit Karan ve Sabri biraz kötü oynuyor. Kapatın, kapatın. Sanırım Ufkan oyunu aldı. Mı? Tolga Seyhan'ı almış. Evet. Ufkan daha iyi oyuncu. Performansınız düşmesin dedim. Ümit Karan bu arada kendini toparlaması lazım. Şu an çok sönük ve kırmızı kart gelir mi? Penaltı kesin de. Sarı mı verdi? Sarı verdi. Bu oyunda saçmalığı top toplayıcı çocuklar yok. Kaleciler, futbolcular veriyor topları birbirine. Bu arada 2-0 yaptık. Ümit Karan 11. golünü attı. Gol krallığına doğru koşuyor. Yatara'ya dikkat etmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Aman aman aman. 2-0'ı yakaladık. Önemli bir maç bu. Gerçi her maç önemli. Ben de her maçı önemli dedim zaten. Ama 2-0 iyi bir sonuç. Şu an için. Of, Umut attı ya. Nasıl attı o golü? Ben göremedim. O nasıl gol ya? Orkun da her maç yiyorsun ya. Orkun ya. Şimdi Uğur Uçar'ı Sabri'nin yerine alacağım. Sabri biraz kötü oynuyor. Muhammed Kallon'u Lincoln'un yerine alacağım. Bu şekilde bir devam edelim bakalım. Ya Orkun tutarsın ama o topu çok uzaktan vuruyor ya. Ümit Karan sakatlandı. Değişiklik yapalım hemen. Karuska'yla.
Son dakikalar bir şey yapmayayım bari ya. Allah'ım ya. Defansa koş Sabri. Ha, Sabri'yi çıkardık zaten. Uğurçar vardı. Doğru. Aferin Song. Çıkın çıkın çıkın. İleri doğru çıkın. Kapatın. Açtırmayın. Of, son saniyeler geçmiyor. Hocam maç bitti ya. İşte bu be. Evet, bu maçı da kazandık. Adım adım şampiyonluğa doğru gidiyoruz gibi. Fenerbahçe var mı ya? Fenerbahçe berabere kaldı. Çok iyi. Fenerbahçe berabere kaldı. Beşiktaş kazanmış. Bursa kaybetmiş. Çok güzel. Bizim işimize yarayan bir hafta oldu. Şimdi 7 puana çıktı puan farkı. Şimdi 2 maç kaybetme şansımız var. Hani ola ki kötü gittik, sakatlıklar oldu. 2 maçlık tolere edebilir şu an puan farkı bize. Tabii Gençler Birliği'nin maç kazanması dahilinde 28 puanı çıkar. O da 6 puan der. Yine 2 maç, evet. 2 maçlık bir avantajımız var şu an. Evet, bayağı zorlandık. Gerçekten bizi zorladılar. Evet arkadaşlar, burada şu an videoyu bitiriyorum. Ben dediğim gibi Türkiye Kupası maçını isterseniz şöyle göstereyim size. Nasıl tatile çıktığımı da göstereyim. Onu da dahil edeyim. Sonra Beşiktaş maçı var. Ardından hemen maçlara bakacağım. Evet arkadaşlar. Evet, Beşiktaş maçımız olacak. Ankaraspor ve Kayserispor maçları var. Çok zorlu bir fikstür bizi bekliyor. Ankaraspor belki çok zorlamayabilir ama Kayserispor ve Gençler Birliği'ne gideceğiz sonra. Aman aman. Ve sonrası zaten transfer sezonu açılacak. Tekrardan oyuncu satıp oyuncu alacağız. Evet, ben şimdi Değirmendere Spor maçına tatile nasıl çıktığımı göstereyim. Menajer seçeneklerine geliyorum. Tatile çık diyorum. Mevcut maç taktiğini kullanın diyorum. Uygun olduğunda mevcut takımı kullan butonuna basmayacağım. Tatil süresi bir gün diyorum. Ve ertesi gün tatilden dönmüş oluyorum. Maç da oynanmış oluyor. Benim yerime menajer, yardımcı menajerim çıkmış oluyor. 26K kazanıyormuşuz bu arada. Yani dediğim gibi oyun ilk 11'de kimler oynadı bir bakayım hemen.
Arda Turan, Mika Artallo, Muhammed Kallon. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada oynayan oyuncuların belki hani maç başına aldıkları para çok fazla olduğu için yani şu 26K o parayı karşılayamayabiliyor bazen. Hemen şuradan teknik heyetin verdiği rapora bakalım. Oyuncular gelişip düşüş yaşayan oyunculardan bahsediyor bize. Evet. Şimdi ben burada bırakıyorum videoyu. Dediğim gibi bir sonraki videoda Beşiktaş maçıyla zorlu fikstüre giriş yapacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için.